Alo. Alo kardeşim. Evet abi. Eyvah, çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ ol abi eyvallah. Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sen fena Sen çok fena. <laughs> Sağına soluna bak dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol? Cahil de soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim kış derliyom Gözümden bazen de yaş damlıyor Erkek ağlamaz diyen yalan diyor Rengimi görenler roman diyor Hikaye mahalle toprak bu yol Gidiyorum gündüz gece Düşte gör yazıyor gündüz gece Bir şeyler daha gördüm ben dün gece Ondan bu şarkımın adı hüznü hecem Bir çocuk gördüm bali çekiyor Aşık gördüm sevda çekiyor Sarhoş gördüm kafa çekiyor Güvenlik bastonumla beni kesiyor Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi Ardı ardı nasır ya Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi Ardı ardı nasır ya Köşe başında var muhabbet Seven sevilmiyor aşkın nokta net Aslında pek de önemli değil artık En düştük de şükürle kaldı bazı akşam bende matiz Depresyona kilitlenip kalmıştım hani İki tişört pantolon dolmuştu valiz İstanbul'da bankta ben Salvador Dali Kolle kolle yalnızdı kargola Her bayrama sarıma yıldızımı balkona 25 metrekare oda kamp bana Satılmayan romantizm kalk bana Bak bana birazdan gideceğim Kimsesini ailen gibi sevmeyecek Söz sana gidersen dönmeyeceğim. Bir de verilmez koparılan çiçek bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi ardı ardı nasıl Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi ardı ardı nasıl Alo. Alo kardeşim. Evet eyvah, abi. Eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ olasın abi eyvallah. <laughs> çok, güzel olmuş yani. Ama nasıl sample? Fena değil mi sample? Sample çok fena. <laughs>